Bugün günlerden çarşamba mı? Perşembe mi? Hiç bilmiyorum vallahi. Ben köyde günleri unutuyorum arkadaşlar. Şimdi yağdanlıkları yıkıyorum. Böyle. Bugün yağmurlu. Bir yere çıkılacak gibi değil. Bayağı bir yağmurlu her şey. Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Cama vuran her damla beni harap ediyor. Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur, aşkımıza gül gibi süpüren yağmur. Evet, evet, bugün evde yapılacak öyle büyük bir iş yok ama detaylı küçük küçük göze göre göze görünmeyen işler var arkadaşlar. Onları yapacağım bugün. Böyle mesela yağdanlıkları temizleyeceğim. Evet. Valla bugün Ordu'ya gidesim var. Köpek de kalmadı daha zaten evde. Köpek de öldüğü için, gittiği için çok üzgünüm ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle. Yağdanlıklarıma yağ doldurayım. Ya bulaşık makinesine atmak istiyorum. Bunları atıyorum bazen de. Bugün dedim daha detaylı elimde yıkayayım istedim. En sevmediğim birisinin mutfağına gittiğim zaman yağ. Yağdanlıklara bakıyorum. Yağdanlık kirliyse, yağ koyduğu yer kirliyse o iğreniyorum. Tamam, bazen hepimizin evinde bazen ihmal ederiz, olur bazen ama normalde o benim yağ kırmızı çizgi mutfaktaki. Dağınıklık olsun arkadaşlar. Bulaşık da olabilir ama yağlı bölgeler hiç sevmiyorum yani.
İşte bulaşık sepeti her zaman yıkanmayan bir şey arkadaşlar. Onu yıkayacağım. Kapakları yıkayacağım. <coughs> Orduya gidersem şu robotumu da bir yaptırayım. Robot benim elim ayağım ya. Baksana. Bunlar yıkanmadan olmuyor ki böyle. İşte ince detaylı bazen. Bunlar detaylı temizlik istiyor. Hadi arkadaşlar yazın. Herkes uyuyor çünkü değil mi? Ben hortlak. Sabahın köründe kalkıyorum. Gece uyku yok bende. Gece saat on ikide uyudum. Bir buçukta uyandım. Bir baktım saat bir buçuk. Bir buçuk saatte uykumu almışım biliyor musunuz? İnsan huzurlu olunca var ya arkadaşlar bir, bir buçuk saatlik bir uyku yetiyor insana biliyor musun? Evet şimdi ne yapıyoruz? Biraz daha sıcak su koyuyoruz. Ondan sonra şimdi şu çöpümüzü yapıyoruz. Sıfır kişi var lan. Bu ne bu? Kız uyuyor musunuz? Uyansanız arkadaşlar. Hu hu. Anam millet benim gibi değil. Millet uykuyu seviyor. Şu uykuyu ben sevemedim bir türlü ya. Evet.
Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Cama vuran her damla beni harap ediyor. Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur, aşkımızı su gibi silip süpüren yağmur. Her damlada ah ettim, hayatıma kahrettim. O kadar yalnızım ki seni nasıl kaybettim, hayatımı mahvettim. Oh. Like na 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 na. Fırın tepsileri inceden inceye temiz temiz yıkanması lazım. Bunların. Evet. Yağmur var, yağmur, çok yağmur yağıyor, çok. Oo, hava soğuk. Ne kaloriferi yaktım, ne sobayı yaktım. Mayışıp kalıyorum arkadaşlar o zaman. En iyisi hiçbirini yakmayacağım. Ve böyle kafama göre takılacağım. Bir de gideyim şurada, şurayı sileyim. Bu niye böyle oldu ya?